Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Yeni yazdığım şiir. Çoğu kıştır, azı yazdır. Bakalım bunu nasıl okumuşum. Sizler de izleyin. Canda şirinsin vatanım. Ayaz, soğuk, sakal tutan. Çok güzelsin memleketim. Çoğu kıştır, azı yazdır. Yazın kuşlar ötüşüyor. Koyun kuzu meleşir. Koyun kuzu meleşiyor. Tatlı sular, yeşil yayla. Çoğu kıştır, azı yazdır. Gökçeoğlu düşünür, düşer aşka. Yazı başka, kışı başka. Tarih, kültür, selam Kars'a, çoğu kıştır, azı yazdır. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde Kars'a geliyor. Her video yüklediğimde Kars'a geliyor. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Kusura bak.